Arkadaşlar, bugün size bulgurdan çok pratik, çok lezzetli bir yemek yapacağım. Mutlak surette benim takipçi arkadaşlarım eee, bunu yapmasını istiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Tarifimize geçiyoruz. Bunda değişmez bir kural var. Değişmez kural ne? iki bardak bulgur, iki bardak su. Değişmez kural ne arkadaşlar? Bulgurun neyini yaparsan yap, bire bir. Yani iki su bardağı bulgur, iki su bardağı kaynatılmış sıcak su. Şimdi bunu ne yapacağız? yirmi dakika bu şekilde bekleteceğiz. yirmi dakika sonra açacağız. Bol soğanlı yapacağız. Soğanlarımızı robottan çekeceğiz. Özelliği de o. Soğanımızı çektik. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Şimdi ne yapıyoruz? E, sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Kıymamızı ilave ediyoruz. Yüksek ateşte kıymamızı iyice bir kavuracağız. Kıymamız kavrulmaya başladı. Şimdi ne yapıyoruz? E, robottan çektiğimiz soğanı ilave ediyoruz. Soğanımız bol olacak. Yani e, soğanımız ne kadar bol olursa hem daha lezzetli olur hem de iç malzememizi çoğaltmış oluruz. Yani yarım kilo kıyma kullanana kadar üç yüz gram kıymayla çok rahat yedi sekiz kişilik bir yemek yapabilirsin. Ne yapıyoruz? Kapağı kapatıyoruz. Bunun içerisindeki işte yüz dereceye yakın sıcaklığı yüz otuz dereceye çıkartıyoruz. Şimdi beş dakika içerisinde kıymamızı teslim alacağız. Hemen kıymamızın kapağını açıyoruz şöyle. Ee, tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, az bir oranda da kimyonumuz var. Kimyon tamamen tercihe bağlı. beş dakikada baharatlarıyla özleşmesini bekleyeceğiz. Şimdi bir iki üç dakika daha bekleteceğim. Ondan sonra diğer işleme geçeceğim. Kıymamız oldu. İç harcımız hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Altını kapatıyoruz. Az bir kekik. E, bu kekiği niye en son ilave ediyorum? E, önceden ilave etmiş olsaydım kekiğin acı suyu çıkardı. Acı suyu da ne yapardı? Yemeğimizi mahvederdi. Az bir şey de reyhan. Benim evde kuru reyhan vardı. E, kuru reyhan kullanıyorum. Evet, şimdi diğer işleme geçiyoruz. Şimdi yirmi dakika geçti. Bulgurumuzu ne yapıyoruz? Tepsimize boşaltıyoruz. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası koyun. Şimdi ne yapıyoruz? Onu ilave ediyoruz. Önce bunu güzelce bir yoğuracağız. Yanımızda da su var. Ee, ayarlayabilmek için ihtiyaç duyarsak tabii. Baharatları katmadan, diğer malzemeyi katmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Çok güzel bir şekilde bunu yoğurmamız gerekiyor. Arada ne yapacağız? Elimizi şöyle ıslatacağız. E, bulgurumuzun üzerine de şöyle serpeceğiz.
Daha iyi yoğurabilmek için. Bunu ne kadar iyi yoğurursanız e, o kadar iyi netice alırsınız. Biraz sonra ben bunu hamur gibi ne yapacağım? Açacağım. Onun için çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Hamur kıvamına geldi. Şimdi ne yapacağız? İçine e, kıymasını katacağız. Kıymamız kesinlikle yağlı olacak. Şimdi biraz da bu kıymayla yoğuracağım. Yağlı olacak ki bulgurun içine kıymadaki yağ akacak ve lezzet verecek. Harcımız hazır. E, gördüğünüz gibi istediğimiz e, kıvama geldi. E, kıymayı köftemizin e, yani bulgurumuzun her tarafına istediğimiz şekilde yedirdik. Şimdi sıra geldi unu dökmeye. Bir yemek kaşığı e, tepeleme un döktüm üzerine. Baharatlarını döküyorum. E, tuz, karabiber, pul biber, tercihen kimyon. Unumuzu da baharatımızı da iyice yedirdikten sonra ne yapacağız? Asıl işleme geçeceğiz. Harcımız hazır. Tepsi işlemine geçiyoruz. Karışımımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Bunu borcamımızın dibine ne yapacağız? Elimizle dağıta dağıta çevire çevire dağıtacağız. Tamamen dibine yedireceğiz. Tabanımız hazır. Sıra geldi kıymasını koymaya. Ben bir daha söyleyeyim. Kıymamız ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli olur. Ve e, bol soğanlı olması gerekiyor. Kıymamızı iyice üzerine yaptık. Serdik. Şöyle hafif hafif yapıştırdık. E, şimdi bu videonun e, orijinalinde e, aslında ceviz yok. E, elinizde varsa ceviz serpin. E, güzel bir lezzet olur. Köyden gelen üç beş tane kara kura ceviz vardı. Onları serptim. Sıra geldi kapağını hazırlamaya. Şimdi kapağını tam bunun üzerine göre yapmaya çalışacağız. Bir yağlı kağıdın üzerinde bastıra bastıra. Yağlı kağıdımızı yavaşça bunun üzerine ters bir şekilde çeviriyoruz. Tabii e, özen göstereceğiz. Şu kenarlardan e, kalan parça olursa, eğer açık yeriniz olursa ne yaparsınız? Oraya şöyle bir yapıştırır birbirine özleştirirsiniz. Şimdi sıra geldi e, dilimlemeye. Hemen ne yapıyoruz? Yağımızın içine e, kırmızı toz biber atıyoruz. iki çay kaşığı civarında.
Üzerine sürüyoruz. Ee, bunun şeklini kesmek tamamen size kalmış. İster muska şeklinde, iske-, e, isterseniz baklava dilimi şeklinde. Yemeğimiz hazır. Şimdi bunu, e, yüz seksen derece fırına kırk dakika atacağız. Ara ara kontrol edeceğiz. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Sunuma geçiyoruz. Hemen şöyle bir tanesini çıkartalım. E, fırına atmadan önce ben ne yaptım? Parmağımla şöyle bastırdım şekilleri güzel olsun diye. Kesinlikle yapmadan, lezzetine bakmadan karar vermeyin. Ben tavsiye ediyorum. Yemeğin kefili benim. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.